Erkek kısırlığının nedenleri nelerdir? Erkek kısırlığı üç başlık altında toplanabilir. Spermin sayısının az olması, hareketinin az olması ya da şekil e, yani morfolojik olarak e, problemli olması. E, sayı sayısal olarak e, sperm problemi yaşayan erkeklerde spermin hiç olmamasından e, on beş milyon ya da yirmi milyon gibi e, değerlerde bulunması e, derecelerinde sayı problemi olabilir. Spermin hiç bulunmadığı durumlara, e, durumda e, bu e, hastalığa azospermi denilmektedir. Azosperminin birçok sebebi olabilir. E, geçirilmiş hastalıklar, küçükken geçirilmiş e, travmalar ya da çocuklukta geçirilen bazı enfeksiyonlar azospermiye sebep olabilir. Bunun dışında genetik kusurlar da azospermiye neden olmaktadır. E, bu azospermi durumunda yapılacak derin araştırmalarla azosperminin sebebi anlaşılabilir. Morfolojik ve hareket e, bozukluklarında, yani spermin şekilsel ve hareket e, bozukluklarında e, uygulanan medikal ya da cerrahi tedaviler mümkündür. Ancak bu tedaviler uzun sürelerde, e, bu tedavilerde uzun sürelerde ancak cevap alınabilmektedir. Bu nedenle böyle problemi olan e, hastalarda genellikle tercih edilen yol yine tüp bebek tedavisidir.